Dandini dandini aslana, danaları girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini danalı kuzu, elleri kolları kınalı kuzu. Annesi babası çok sever, uyur büyür nazlı kuzu. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan. Korusun seni Yaradan, esirgesin nazardan. E, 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 e. Benim kızım okula gidecek. Benim kızım okula gidecek. Derslerini de çok güzel yapacak. Sınıflarını tek tek geçecek. Sonra da doktor olacak. Hastalarına bakacak. Onları muayene edecek. Ey kızıma, ey kızıma, ey kızıma, ey kızıma. Benim kızım doktor olacak. Benim kızım doktor olacak. Hastalarına ilaç yazacak. Hastalarına ilaç yazacak. Benim kızım doktor olacak. Benim kızım doktor olacak. E, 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 e. Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, korusun seni yaradan, esirgesin nazardan. E, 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 e. E, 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 e.